Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte tabletimi inceleyeceğiz. Bakalım neler var, size göstereceğim. Şimdi ilk başta burada YouTube'lar falan her şey var. Böyle. Hava durumu. Burada oyunlarım var. Yanlışlıkla hava durumuna. Burada e, FIFA var. Social Stars var. E-Futbol var. Brawl Stars var. Car Parking var. Roblox var. Mobizen, Yatbox, Maçkolik, Spotify Type neydi böyle bir şeydi. TikTok bir de var. Ee, YouTube'da neler var? Bakalım. Şimdi aboneliklere giriyoruz. Abone olduklarım kişiler. Dur. Bünyamin'in kanalı. Ondan sonra Can Kosif, Futbolant, Onur Alp'in Lego şeyi. Bunlar, bunlar benim yapmadığım, kardeşim yapmış. Çıkalım. Aramalarım arkadaşlar neler var? Donuyor arkadaşlar. Bünyamin'in kanalı Karınca Gücü. Bünyamin'in Karınca Gücü diye bir tane bir kişi kanal var. Bak adam bir videoyla beş gün abone. Böyle bir şey yok. Hatta benden çaldığı shorts. on iki like. Yani beni beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Beni niye beğenmiyorsunuz? Sevmeniz lazım. Hiç beni sevmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.